Gelmiş. Aman da. Hoş geldin.
Ne yapıyor?
Seni videoya çekiyorum.
Neden?
Çok özledim o yüzden. Sen beni özlemedin mi?
Özledim.
Burana ne oldu?
Acıyor.
Neden? Bir yere mi vurdun? Nereye gidiyorsun hemen? Nereye gidiyorsun anneciğim? Neden salona baktın? Ayliz be. Sen en çok hangi çizgi filmi seviyorsun? En çok hangi karakter?
Başarılı gacayım.
Hangi karakteri seviyorsun en çok?
Başarılı gacayım ve de Elsa'yı.
Baban en çok hangi karakteri seviyor?
Allah.
Olaf mı? E, Keşke bizim Paw Patrol'ümüz olsa, değil mi? Hı? Değil mi? Allah Allah.
Kimdin sen?
Paw Patrol'da en sevdiğin karakter neydi?
Elsa.
Zuma mıydı?
Chase ve Sky.
Hmm. Bir odana git bakalım.
Neden?
Bir odana git bakalım.
Hı hı.
<laughs> Dur yavaş. Aç bakalım kapını. Şu karşıya bak bakalım. Bu ne? <laughs> Ne o? O kim? Aa, oyuncak perileri mi getirmiş onu?
Evet.
Biz eve bir geldik. Bir baktık burada Paw Patrol seti var.
Açalım.
İnanamıyorum dedim. Bunu kim koymuş buraya?
Bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun? Hadi birlikte açalım. Gel yardımcı olayım sana, gel. Açalım birlikte.
Hı. Hı. Ben bunu çıkaracağım.
Aa, ben de bunu çıkaracağım. Bak. Bu kimdi?
Sky.
Sky. Peki bu kimdi?
Zuma.
Zuma. Bu?
Zuma.
Bu da mı Zuma?
Evet.
Karıştırdın galiba.
<laughs>
Ayliz, bu kimdi?
Lucky.
Rocky. Bu kimdi?
Di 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 di.
Bu Rubble mı?
Rabu.
Evet. Aa, bu kim?
Raydı.
Ryder. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba. Mutlu oldun mu?
Evet.
Al bakalım şimdi oraya koy hepsini. Aa, peki Aylizciğim, arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Yanı.
Peki arkadaşlar, siz en çok Paw Patrol'de hangi karakteri seviyorsunuz?